Var mı?
Kanka ona bas bak.
Ben o zaman gelirse bana gelsin. Ben yaptım
Adına çıkıyor oğlum ama bak.
Rol altına.
CQ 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 DX Tango Charlie 9 Tango Charlie Tango Charlie 9 Tango Charlie.
Şuraya ilk şey
DX, CQDX, Tango Charlie 8 9 Tango Charlie, Tango Charlie 8 9 Tango Charlie, CQ CQDX. Modulan Tango Charlie, Tango Alfa İstasyonu, Tango Alfa, Tango Charlie 89 Tango Charlie.
Hat schon vor langer Zeit aufgehört, es zu tun. Primär bin ich ja hier mit dem Radio spielen. Ich habe ja die entsprechende Antenne hier.
Tango Charlie 8 9 Tango Charlie and operator Ali Alpha Lima India and my QTH Keşap Anatolian High School and children student, my friend, Sierra Queen 9 November Charlie Tango Charlie 8 9 Tango Charlie. Do you copy?
Yes, Roger, Tango Charlie 8 9 Tango Charlie, Sierra Queen 9, November Juliet, SQ9, November Juliet.
Süper geliyor ses. Ses süper geliyor hocam.
Good afternoon, Ali. 559 for you, my name is Jan, Juliet Alpha Nancy, south part of Poland, City Lipik, Radio Yankee Republic.
Tamam abi. Sistemi tamam.
Many thanks, Ali, for the special call. Tango Charlie 8 9 Tango Charlie, Sierra Queen 9, November Juliet.
Okay, very good, and contact and many thanks. See you again. And okay, good luck. Bye bye. And qrz.com info. Sierra Quebec 9, November Juliet. This is Tango Charlie 89 Tango Charlie 73. Bye bye.
Thank you, Ali. 10 7 3, good luck.
Ben dedim mi?
Nereli bu Ali amca?
Evet. Thank you Ali dedi. Nereli oluyor?
Bitti mi o? Bugünkü etkinlikte tabii ki her yıl yaptığımız aktivite anlamında Cumhuriyetimizin kuruluşu yıl dönümlerinde geçen sene de yine Giresun'da kutlamıştık 88. yılı. Bu yılda 89. yılını Giresun'da Keşap Anadolu Lisesi'nde kurmuş olduğumuz Amatör Tesisçilik ve Uzay Bilimleri Teknolojileri Kulübü öğrencilerimizle beraber burada kutlayalım dedik. O günün anlam ve ehemmiyeti önemini taşıması manasında gençlerimiz de bugün burada Tango Charlie 89 Tango Charlie, yani Cumhuriyetimizin 89. kuruluş yılını kutlaması hasebiyle beraber havaya çıktık. Kendimize göre ülkemizin bu kuruluş yıl dönümünü diğer dışarıdaki ülkedeki amatör arkadaşlarla paylaşmaya gayret gösterdik. Umarım amacımıza da ulaştığımızı zannediyorum. Sağ olsun gençlerimiz de bizi yalnız bırakmadı. Kulübümüzün gençleri, okul idaremiz. Bugün de burada bu etkinliğimizi yapmış bulunuyoruz. Katılan tüm dostlara, arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Yani ilk kez havaya çıktık telsizle. Yani herkes için yani güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim.
Cumhuriyetimizin
Cumhuriyetimizin 89. yılı şerefine yani güzel bir çalışma oldu.
Hilal Kör Bir de fazla.